Müslümanlar, insanlar olarak birbirlerimize karşı haklarımız geçebilir.
Edirne Lisesi'nin sevilen emekli okul müdürü Melahat Fıçıyapan yaşamını yitirdi. Geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybeden Fıçıyapan'ın vefat haberi tüm eğitim camiasını yasa boğdu. Fıçıyapan, Eski Cami'de düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Öğle namazına mütakip düzenlenen cenaze törenine Edirne Lisesi öğretmenleri, mezun öğrencileri ve sevenleri katıldı. Fıçıyapan'ın tabutunu mezun öğrencileri ve sevenleri sırtladı. Kılınan cenaze namazının ardından Fıçıyapan'ın cenazesi Buçuktepe Mezarlığı'na defnedildi.
Sizlerin de eğer merhume Ayşe öğretmenimiz üzerinde herhangi bir sahibi senin Rabbinin zatı bakidir. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Merhumenin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.